CC gidemedi. Araya giren Tanke. İyi noktaya gönderiyor Tanke. Lora topu aldı. Lora hareket halinde. Lora. Lora çekti, vurdu ve gol! 25. dakika. Lora. Hızlı çıkış Douglas Tanke'nin pasıyla Lora topu filelere gönderiyor. Yılport Samsunspor 1-0 önde. Tanke. CC'den sıyrılmak üzere, sıyrıldı. Tanke gidiyor. Tanke yerden çevirdi. Lora. Yine Lora. Gol. 36. dakika. Lora. Ligdeki Lora tekrar pasını aktarıyor. İçeriye doğru Ali Ülgen içeride. Ali, Ali ve gol! Ali Ülgen. Ali Ülgen. Tek topta başarı var. Ceza sahası. Yerden bir pas. Dördüncü gol. Dördüncü gol geldi. Harris. Topla buluşan Polat. Polat içeriye gönderdi. 5 gol. 5 gollü maç. Ahmet Sagat.